Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün 9 Kasım 2025 Pazar. Neredeyiz? Karaburun Balık Mezatı'ndayız. Gösterelim hemen. Karaburun Balık Mezatı her gün saat 11.30'da başlıyor. Nerede? İzmir'in Karaburun ilçesi İskele Mahallesi'nde limanın tam karşısında bulunuyor. Çok merkezi bir yerde. Arkadaşlar burada da deniz restoranların olduğu bölge ve kafelerin İskele Mahallesi. Buradan ticari teknelerin avladığı balıklar hemen buraya getiriliyor. Gösterelim hemen balıkları. Kasa kasa getiriliyor. Mezata bırakılıyor. Mezat bunları boy boy, kilo kilo ayırarak tabaklara koyuyor. Her gün yapılan işlem aynı. Fiyat belirleniyor ve gelen müşterilere veriliyor arkadaşlar, satılıyor. Daha sonra bunlar satıştan sonra küçük bir komisyon kesilerek balıkçımızdan net miktarlar balıkçıya ödeniyor. Burada yine ceyran kefalimiz var. Ceyran kefalimiz çok ünlüdür. Şu anda Kasım ayının ünlü kefali bu. Ceyran kefali. Bu da her türlü pişirme yönteminde yenebilir. Fırını, ızgarası, buğulaması, tavası. Bakın şunlara gösterelim, sarı kuyruklar. Bir tane torik geldi. Bugün çok iri bir toriğimiz geldi. 4 kilo 800 gram. Oo, ne tuttun? Bak bunu ne yer biliyor musun? Levrek çok sever bunu. Canlısını buradan takıyorsun. Yaşıyor ya. Levrek hemen atlar. Kum balığı da diyoruz biz buna. Kumun renginde. Kuma kendini gömer. Çok zararsız balıklarımızdan. Dikeni batmaz. Korkmana gerek yok.
Bu arada bu lense çok.
Okey. İstersen sal onu. Yemeyeceksen sal.
Bu ikinci versiyonuydu yayınlısı.
Yok yok, sal, canlı sal. Bence salsın, azat etsin. Azat etmende fayda var. Evet arkadaşlar, burada kupezlerimiz var. Bu ne kadar Aycan abi?
100 100.
100 lira. Ceyran 100 lira mı kilosu? Ceyran.
100 100.
Ceyran da 100. Bu karışık balığımız var. Bakın bakın bakın. Harika balıklar. Kırma mercanımız var, melonurumuz var, kupezimiz var. Bu balıklarımız küçük olduğu için kesinlikle tavalık balıklar. Şu toriyi göstereyim bir tane. Alayım elime şunu ya. Alayım elime. Maşallah maşallah, şuna bak be. Ve toruya bak be. 4 kilo 800 gram. 2500 lira bu torik. Torikler arkadaşlar lakerdası süper olur. Tam bir boy. Çok avcı balıklar.
Hidrodinamik bir yapısı var arkadaşlar, görüyorsunuz balığımızın. Suda ilerlemesi için şu kuyruk sistemi çok güçlü bunun. Bunlar da dalgaları yarması için tasarlanmış kuyruk yüzgeçleridir arkadaşlar. Çok hızlı balıklarımızdan. 60-70 kilometre hıza ulaşabilir. Ve toplu halde gezerler. Özellikle Karadeniz Marmara balığı sular ısındıkça Ege'ye giriş yapar. Arkadaşlar küçük balıklarla besleniyor su üstünde. Peki nelerle besleniyor? Hamsi, sardalya, kıraça gibi küçük balıkları afiyetle yer ve bu tombik halini alır arkadaşlar. Daha irilerine rastlanabilir toriklerin. Lezzetli balıklarımızdan arkadaşlar fırında yapılabilir, ızgara yapılabilir, tavada yapılabilir ve mangalı çok güzel oluyor. Böyle yuvarlak yuvarlak keserseniz çok güzel ve lezzetli bir balık oluyor. Protein açısından da çok besleyici arkadaşlar. Müthiş besleyici bir balık. Ve çok doyurucu arkadaşlar. Palamutgiller çok doyurur. Çok fazla yiyemezsiniz bu balığı. Et gibi, et deposu bu balık. Müthiş bir balık. Kesinlikle toriklerin de zamanı şimdi. Kesinlikle öneriyoruz arkadaşlar. Evet. Bakar mısınız şuna ya? Harika bir torik. Koyalım artık bunu. Bir dahakilerimiz de var. Başladı çupramız, başladı. İriler gelsin artık. Elime artık aldım. Elime. Şunu da bir tarifleyelim bakalım. Bu kalamar arkadaşlar. Şimdi kalamarı size bir anlatalım güzel güzel. Kalamarın 2 tane uzun kolu olur. 8 tane kısa kol. Bu uzun kollar hepsi vantuzludur arkadaşlar. Avını yakalamak için bu uzun kolları kullanarak kendine çeker arkadaşlar. Şurada da bunun dişi var. Göstereyim hemen dişini. Buradan parçalayarak öğütür. Bakın papağan dişi gibi. Aynen mürekkep balığı gibi bir dişi bulunur. Buradan parçalayarak gövdesine indirir. Bunun gövdesinde kromatofor hücreler bulunur arkadaşlar. Bildiğiniz floresan ışıkları gibi yeşil mavi renk değiştirirler bu kalemun gibi. Bunlar sığlara uyum sağlamak için de kullanılır. Ve çiftleşme dönemlerinde de renk değiştirir bu kalamarlar arkadaşlar. Gözleri çok iri.
Ve en önemli özelliğinden biri de mürekkep püskürtmesidir. Mürekkep kesesi içeridedir. Avcılar büyük balıkların en çok sevdiği avlardan biri olduğu için mürekkebi ondan kurtulmak için kullanır. Büyük balık gelirken mürekkep püskürtür arkadaşlar. Bu keseden olduğu gibi deniz yüzeyini simsiyah, simsiyah boyar arkadaşlar. Ve oradan uzaklaşmasını sağlar. Kalamarlar kesinlikle önleme gitmez. Hep böyle arka arkaya. Bakın yüzgeçler ona şurada iki tane yüzgeci bulunur. Böyle gider arkadaşlar. Bu kollar böyle hareket eder. Hep geri geriye gider ve çok süratli kaçar. Bunların arkadaşlar mürekkeplerine de önceden esasında mürekkep balıklarının 1800 yıllarda bildiğiniz yazılarda kullanmışlar mürekkeplerini. Ondan sonra mürekkep icat edilince bunların mürekkepleri ortadan kalkmış, kullanılmamış. Çok lezzetli kalamarlar arkadaşlar kafadan bacaklı sınıfına girer. Kalamar tava efsane arkadaşlar. Gerçekten avcı balıkların sevdiği kadar insanlar da çok seviyor. Bizler de çok seviyoruz kalamarı. Gerçekten çok müthiş bir avcı. Önceden bunlar hiç bilinmiyordu arkadaşlar. Etinin değeri bile bilinmiyordu. Yenmiyordu bile. Bildiğiniz kedilere veriliyordu bunlar. Gerçekten kediler yiyordu bunları. 1950-60'lar civarında. Ondan sonra bir anlaşıldı ki çok güzel tadını ne kadar çok insan tadınca popüler hale geldi bu kalamarlar arkadaşlar. Ondan sonra da şu anda deniz ürünleri restoranlarının en çok aradığı kalamar tipidir. Büyüklüğüyle ve lezzetiyle. Tabii ki müşterilerin de ekonomik değeri çok yüksek arkadaşlar. Şu anda kilosu artık 1200 liradan satılmakta. Bu kafadan bacaklı kalamarın. Evet, bunu da koyalım bakalım. Bu vantuzlar çok güçlü arkadaşlar, bakın. Vantuzlar avını yakalamak için kullanır vantuzlarını ve düşmanlarını korkutmak için. Evet arkadaşlar, kalamar böyleydi. Bunu bırakıyorum. Buraya açılmış. Evet arkadaşlar, yine elimizde müthiş bir antenli var. Bakın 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 bakın. Üst yüzgeç ışınları. Bunun 3 tanesi arkadaşlar diğerlerine göre uzun olur. En uzun bu ilk ışındır. Bu daha kısa ve bu daha kısa olarak sıralanır.
Üst yüzgeçler oldukça dikenli. Ege ve Akdeniz balığı, pembe, kırmızı renk tonları ve vücudunda mavimsi tonlar olabiliyor. Sırtında genelde benim takip ettiğim antenlerde şu kuyruğun en son noktaları siyah oluyor arkadaşlar. Siyah noktalar oluyor. Bakın bunda da var. Siyah. Bunlar diğer mercan türevlerinden ayrılmasını sağlar arkadaşlar balıkların. Mutlaka bir şeyler olması lazım ki diğer türlerden ayrılsın. Bakın benim gördüğüm bu siyah noktada bu antenli mercanların olmazsa olmazı en sondaki siyah lekeler. Nasıl ki fangri'de kuyruğunun son noktaları beyazdı. Bunlarda da siyah bakın. Bu en sonu. Fangri'nin sadece şu bölümleri beyazdı. İşte bunlar balıkları diğerlerinden ayıran özellikler. Çok lezzetli. Böyle tuzda yapabiliriz bu balığı. Tuza yatırırız arkadaşlar. Tuzu kırdıktan sonra efsane bir balık çıkar ortaya. Böyle bu derisi çıkar arkadaşlar. Soyulur. Müthiş bir lezzet olur. Bu boylar tuzda efsane oluyor arkadaşlar. 2 kilonun üzeri, 3 kilo, 4 kilo balıklar, 5 kilo hatta tuzda yapılabilir. Tabii ki ızgarada yapabiliriz bu güzel balığı. Çok yakışıklı çünkü. Izgarası, tavası parçalanarak yenebilir. Fırına verebilir miyiz? Fırına da verebiliriz. Çünkü çok lezzetli. Her türlü pişirme yönteminde muhteşem lezzet. Gerçekten denizin incileri bunlar. İncileri ya. Gerçekten incileri. Ege Denizi'nin Karaburun şu güzelliğe bakar mısın? Harika bir balık. Yine mezata çıkıyor. Pazar güzeli geldi. Pazar güzeli bu. Evet. Mezatın favorisi. Evet arkadaşlar. Böyle yakında böyle çupraları da kaldıracağız sizler için. Merak etmeyin. İrileşecek 2 kilo, 3 kilo. Böyle dev çupraları da kaldıracağız. Evet. Yerine koyalım mı artık? Yeter, veda edelim bu güzel balığa. Bunu alana da afiyet olsun. Koyalım şöyle. Karşı karşıyayız sizler için.
Evet, hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar başlıyor. Hayırlısı olsun.
3 tanesi 1 kilo 200 gram 600 lira böyle. 600.
Yaz yaz.
Yaz.
Evet, İsmet abi aldı.
Kabak.
Hayırlısı olsun.
3'ü kilo 500. 500. Yaz bunu da peşin. Evet, 3 tanesi 1 kilo 100 gram 500 lira.
Yaz bana.
500. Yaz bunu da peşin. Buraya bak.
Herkese selamlar olsun. Sağ olun, var olun.
Evet, 3 tanesi kilo, burası da 500. 500.
1 kilo 200 gram 600 lira. 600. 610. 610. Yaz. Peşin.
Kaliteyi arttırmamışım, unutmuşum ya. Şimdi dönemiyorum da. Kalitesi Full HD'de kaldı benim de. 8K ayarlayacaktım.
Devam ediyorum. 4 tanesi 1 kilo 100 gram 500 lira böyle. 500. Bunu da yaz. Peşin.
Adnan Bilsel çok teşekkür ediyoruz.
Burası peşin.
O da senelerdir bu işi yapıyor Nevzat abi.
Evet, 4 tanesi 1 kilo 100 gram 500 lira. 500. 500. Bunu da yaz peşin.
Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Lütfen, desteğinize çok ihtiyacımız var. Sağ olun, var olun.
Aldınız mı? Evet, 1 kilo 200 gram 500 lira. 500. 500. 500.
Arttıralım.
Yaz abim karşıya bunu 500. Oraya.
Bizim değil abi.
Arttıracaksın abi, arttıracaksın.
Arttıracağız şimdi abi.
Evet, 3 tanesi 1 kilo 200 gram 600 lira.
Yaz.
600. 600.
Arttırın.
620. 650. 650 tabak yaz.
Evet, İsmet abi aldı. Hayırlısı olsun. Evet, devam ediyoruz.
Evet. 3 tanesi 1 kilo 100 gram 500 lira. 500. 510. 520. Ve 520. Yaz.
Tabii ki levrek farkını biraz küçük levreklerde de yapabilirim.
Peşin yazıyor.
Yapacağız, hiç merak etmeyin.
Tamam.
Evet, bugün çupralar favori arkadaşlar.
Evet, devam ediyoruz. 900 gram 450 lira. 450. Ver onu be. Evet, çupra 3 tanesi 950 gram 450 lira. 450. Alayım da beklerim abi.
Kaygan balık kayıyor.
50 lira mı? Tamam mıyız? Evet, 1 kilo 250 gram 500 lira.
Alayım.
500. 510, 520, 550, 500, 560, 70, 80, 90, 5, 600, 600 yaz.
560. 80. 600.
Evet arkadaşlar. 4'ü 3'ü 1 kilo süperdir porsiyon olarak, onu da söyleyelim.
Evet, 4'ü kilo 500 lira. 500.
Burası da 500 lira. 1 kilo. 500. Bunu da yaz. Peşin. Sonra biz döneceğiz. Evet, barbuna geldik. 850 gram 1800 lira. 1800. Yaz.
Evet, şu barbunlara bakar mısınız arkadaşlar?
Peşin.
Müthiş renk ve irilik.
Alacağım başka.
Bakın yaklaşıyorum, görün şu güzellikleri.
Ümit yazıver, Ümit.
Müthiş.
Evet, barbun kırmızı 1 kilo 2200 lira.
Karaburun barbunu.
Yaz.
2200, 2250, 2270, 2300, 2320, 2500, 2500.
70. 2320.
Ümit yaz.
2500 liraya satıldı.
Evet, karışık bir tavan var. Mercan. Bir dahaki 1 kilo 400 lira. 400. Yaz bunu da peşin.
Evet. Bir tabak daha barbunumuz kaldı, biraz küçüklüğü.
Evet. Son barbunumuz 1 kilo 1500 lira. 1500.
Şunu şöyle kaldıran.
Evet, torik var bir tane.
Oh, toruya bak maşallah.
4 kilo 800 gram 2500 lira. 2500 yaz.
2500 liraya satıldı.
Tabak. Evet, akyalar var 800 gram 300.
300 yaz.
300. Peşin yaz.
Emre Bey, hepsi deniz. Burada çiftlik balığı bulunmaz. Onun da bilgisini verelim.
Başka alacak mısın?
Yani bulunsa bile ağlarda çıkıyor kaçkınlar, söyleniyor.
Seren yaz, Seren.
Çiftlik diye.
Seren.
Ama çok ender gelir.
Evet. Akya 1 kilo 200 gram 400 lira. 400. Peşin yaz.
Evet, sarı kuyruklar da satıldı. Güzel çıpralarımız var da. Gerçekten tam tam porsiyon. Oh, kalamara bakın maşallah.
Mezattan sonra hallederiz abi onu.
Maşallah.
Birazdan mezat bitsin. Evet, 950 gram kalamar 1200 lira.
Yaz.
1200.
50.
1250. 1300.
50.
1350. 1350.
1350 liraya satıldı 950 gram kalamar.
Seren.
Seren.
Seren Seren.
Zaten tek kalamardı galiba. Tezgahın tek tabağıydı.
Evet, devam ediyoruz çipradan. 3 tanesi 1 kilo 250 gram 600 lira. 600. 650. 700. 750. 800. 850. 900. 900 tabak yaz. Çupra 1 kilo 250 gram. 900 lira tabak.
Haydi yine geliyor 3 tane.
Yapıyorum.
Evet, 4'ü ve 3'ü 1 kilolar mükemmeldir arkadaşlar.
Aldınız mı?
Çıpraların porsiyonlarında 3 kişiseniz ideal.
Evet 3 tanesi kilo 500 lira.
Maşallah.
500. Ahmet yaz.
Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Lütfen.
Koç mu? Koç koç. Evet burası da 1 kilo 100 gram 500. 500. 550. 600. 600. Tabak yaz.
Burası İzmir'in Karaburun ilçesi İskele Balık Mezatı.
Evet 3 kilo 500. 500. 550. 550. Ahmet yaz. Evet 4 tanesi 1 kilo 100 gram 500 lira. 500. Yaz. Peşin.
Çok teşekkür ediyoruz herkesin iyi dilekleri için. Sağ olun, var olun.
Evet burası da 1 kilo 150 gram 500 lira. 500. Peşin yaz.
Toz Koparan İskender, teşekkür ediyorum. Lütfen kanalımıza abone olalım. Bize destek verin.
O da 500. O da 500.
Sizlerle daha iyi yerlere geleceğiz inşallah. Deniz kültürünü geliştireceğiz.
Evet 900 gram var 450 lira. 450. Yaz bunu peşin.
Evet.
Oradan geliyor 450. Evet burası da 1 kilo 500 lira.
Çok teşekkürler.
500.
Toz Koparan İskender, sağ ol.
Yaz bunu da peşin. Evet ikisi kilo 600. 650. 650. Veriyorum.
Evet arkadaşlar, herkes katılabilir.
Ahmet yaz.
Burada olmak kaydıyla internetten katılım olmuyor. Peşin ödemeler, bilginiz olsun burada. Paralar peşin alınıyor. Kredi kartı geçmiyor. Onların bilgisini verelim.
Hop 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 düşürdünüz.
Düştü mü?
Geldi mi para? Al. 500 alacağım.
Evet.
Evet 3 kilo burası da 500.
Varsa sorunu sorabilirsiniz.
500.
Arada cevaplarım.
3 tanesi 1 kilo 200 gram 600. 600. Tabak yaz.
Çok teşekkür ediyoruz. Karşıyaka'ya da biz de selamlarımızı gönderelim.
Evet 3 kilo 500. 3 kilo 500. Öbür taraftan verin. Öbür taraf çipralardan verin.
Mezatla hiç ilgimiz yok arkadaşlar. Buradan da çok cüzi bir şeyler geliyor.
Evet burası da 500. 3 tanesi 1 kilo.
Abi, sanıldığı kadar çok değil.
Yaz tabak yaz.
Biz sevdiğimiz için yapıyoruz bu işi. Ama sizin de destek vermeniz çok önemli.
Evet 1 kilo 200 gram 500 lira. 500. Peşin yaz.
Kanalımızda da katıl butonumuz var. İsterseniz cüzi miktarlarla aylık ödemeler yapabilirsiniz bize.
1 kilo 500. Bunu da yaz peşin.
Onu da söyleyeyim.
Aynı.
Kanalımızın gelişmesi için YouTube'un YouTuber'lar için yaptığı bir
1000 lira almış. Bu da aynı.
katıl buton. O.
Evet 750 gram 350 lira. Çipra.
Belirli günler yapacağız arkadaşlar.
2 kilo 400 gram bir antenim var 3000 lira.
Çek Ahmet onu bak, çek.
3000. Yazayım mı?
Onun ben uzun metrajlı filmini yaptım.
Evet, 900 gram mercanımız var, 400 lira.
Ben alayım. Yaz. Ben dedim.
430, 4, 450, 470, 500, 500, 530, 600,
450. 70. 500. 600.
Maşallah.
600.
600.
Yaz Seren yaz.
Maşallah, maşallah. Mercana bak.
Seren, Seren.
Tabii ki mercan da yok.
Evet arkadaşlar, mezat bitmiştir.
Böyle bir tabak olunca arkadaşlar mezat savaşları başlar. Evet arkadaşlar, anteninin güzelliğine bakar mısınız? Efsane bir balık. Şöyle döndüreyim size. Bakın. Evet arkadaşlar, bugün de bir mezatın sonuna geldik. Bugün size şu büyük adayı arkama alayım dedim. Öyle sonlandıralım videoyu. Bugün de güzel mezat oldu. Çupramız boldu gördünüz. Bir güzel antenimiz vardı. Antenli de çok güzeldi. O da satıldı. Kasım ayında çupra yenir arkadaşlar. Karaburun'a gelin. Bu güzel çupralardan alın ve yiyin. Ve sevdiklerinizi hediye olarak götürebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı asla unutmayalım. Videoyu izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. En kısa zamanda görüşmek dileğiyle sağlıkla, mutlulukla ve huzurla kalın. Hoşça kalın.